Halk e, bu kadronun, Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bir kadronun bir parti kurması halinde ona destek vereceğine dair çok güçlü sinyaller alıyorduk.
Partimizi kurduktan sonra Kayseri ve Sivas'a ilk seyahatlerimizi yapmıştık. Ve şehir sanki şeye inmişti, meydana inmişti yani. Karnaval gibi girmiştik şehre.
Bundan yirmi iki yıl önce iki binli yılların hemen başı Ankara ve İstanbul'da başladı Erdoğan liderliğinde parti kurma çalışmaları.
AK Parti kadrolarına ihtiyaç olduğunu sokakta, halkın arasında gördük, hissettik. iki bin birli yıllar Türkiye'de siyasetin neredeyse e, itibarının dibe vurduğu, ekonominin e, bir noktada çökme noktasına geldiği yıllardı.
Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi ve eski Meclis Başkanı Mehmet Ali Şahin, AK Parti kurulduğundan bu yana Erdoğan'ın yol arkadaşı, mücadelenin içindeki önemli isimlerden. O yılları vatandaş AK Parti kadrolarına güvendi diyerek anlattı.
AK Parti'nin başardığı en önemli işlerden bir tanesi vesayeti geriletmesi, hala bitirme noktasına getirmiş olmasıdır. Cumhurbaşkanımız inançlı, kararlı ve gözünü budaktan esirgemeyen bir karaktere sahiptir. Önüne bir hedef koyar. Bu hedefe ulaşmak için tüm çabasını ortaya koyar.
Ali İhsan Arslan da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın siyasi yolculuğunun en yakın tanıklarından. Partinin kuruluşundan kapatma davasına, balkon konuşmalarından seçim zaferlerine her önemli adımda Erdoğan'ın yanındaydı.
Süreç içerisinde biz ister istemez partinin daha statükocu diyeyim, daha muhafazakar yapısından belli bir süre içerisinde ayrılmıştık zaten, ayrışmıştık. Parti kapatılınca bu doğal bir sürece dönüştü ve ondan sonra da artık Türkiye turları, AK Parti'nin kuruluşu için e, altyapı çalışmaları e, ve ardından da e, partinin kuruluşu gerçekleşti.
AK Parti seksen bir ilin tamamında bir yıl içinde teşkilatlanmasını tamamladı. Kurulduktan on beş ay sonra yapılan seçimlerde zafer geldi. Gelenekselleşen balkon konuşmaları o zaferlerin en önemli anlarındandı.
İlk balkon konuşmamızda da artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bundan sonra Türkiye aydınlık olacak ve benzer sloganlarla yapılan bir konuşmaydı. Bu balkon konuşmasının özelliği her zaman için büyük bir mücadeleye girildi. Seçimlerde ister istemez kutuplaşmalar gerçekleşti. İster istemez farklı görüşler çok sert bir şekilde çarpıştı diyelim. Sürecinde Sayın Cumhurbaşkanımız, biz herkesin başbakanı olacağız, herkesin cumhurbaşkanı olacağız ve tüm seksen dört milyon vatandaşımıza hep aynı şeyde yaklaşacağız mesajları verdik.
Ali İhsan Arslan'a göre yirmi iki yıldır kazanılan seçimler rastgele başarı değil.
Hiç durmadan bir gayret, bir çalışma var.
yirmi iki yıllık bir süre geçti. Bir dakika durduğumuzu hatırlamıyorum. Ve çok yoğun bir şekilde çalıştık, çok sistemli çalıştık. Bugün de AK Parti o aynı sistemi, yani bir makine gibi tıkır tıkır çalışan bir sistem var. O sistemi devam ettiriyor. O yüzden AK Parti'den seçim almak çok kolay bir şey değil.